Peki hocam şiir yazarken size neler ilham olur?
Evet, zor sorular. Neler ilham olur? Aslında şöyle, ya biraz önce dediğim gibi.
Sizi etkileyen şeyler. Az önce konuştuk ya, genel olarak konuştuk onu.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi sizi etkileyen şeyler.
Evet.
Siz nerelerden, büyük meselelerden mi, küçük detaylardan mı? Nerelerden şiir çıkarırsınız?
Bu biraz önce söylediğim gibi günlük hayatta işimizi yapıyoruz bir şekilde.
Hı hı.
Olumlu, olumsuz insanlarla karşılaşıyoruz. Yoruluyoruz, dinleniyoruz vesaire.
Hı hı.
Her şey bir şekilde birikiyor. Siz fark etseniz de fark etmeseniz de.
Evet.
Ama şeyseniz, algılarınız açıksa ve bir gün taşıyor.
Hı hı. Evet.
Suriye meselesi oldu. Hala da devam ediyor ama tansiyonu düşmüş gibi görünse de Suriye'deki katliamlar varken biz her gün ona üzülüyorduk. Her gün zihnimiz onunla doluyordu. Fark etmesek bile doluyordu.
Evet.
Ve bir gün hani ben Suriye içinde özellikle ilk kitabımda şiirler yazdım. Ve bir gün bir sahne, mesela beni etkileyen sahne şuydu. İdlib'den bir tahliye vardı.
Hı hı.
Büyük bir tahliye yapılacaktı. İnsanlar otobüslerin içerisinde ve otobüsün camında böyle bir kuş kafeste böyle. Çocuk kuşunu da almış böyle. Bir tane de şey vardı. Yine bir çocuk omzunda kedisi vardı böyle mesela. Ya şimdi Ali Seyyah sen de insan orada katlediliyor, kediyi kuşu mu düşünüyorsun
Tam bir şair bakış açısı bence.
diyebilirsiniz. Ama biz bütünü düşünüyoruz. Ya oradaki bizim için karınca dahi kıymetli. Çünkü bizim karıncamız.
Hı hı. Evet.
Ya da düşman tarafından zarar gören bir şey. O yüzden beni harekete geçiren o oldu. Ama ben sokaklarda tekerlekli sandalye gezen, oğlunu arayan kadını da yazdım.
Eyvallah.
Yine sokaklarda bağıra bağıra gezen, oğlunu arayan yaşlı amcayı da yazdım.
Ya.
Ama beni yola kedi çıkardı, kuş çıkardı. Tetikleyici unsur olarak.
Evet.
O yüzden doğrudan bir şey yok aslında.
Hı hı.
Tetikleyici unsur yok. Bu, buna benzer çarpıcı şeyler aslında.
Evet.
Bir karşılaşma, bir çarpıcı. Ben buna karşılaşma diyorum. Hayattaki karşılaşmalarımız. Doğayla çokça karşılaşmak isterim. Çok ararım doğadaki izleri, sırları.
Hı hı. Evet.
Çünkü onlar söylemeye çok yatkın. Doğa çok söylemeye yatkındır. Hayvanlar da çok yatkındır söylemeye.
Hı hı.
İnsandan daha da yatkındır hatta.
Evet.
O yüzden İstanbul'da tabii buna çok imkan yok ama doğanın olduğu, doğal olarak doğanın olduğu yerlere gittiğim zaman beni çok besler.
Evet.
Yazmaya da sevk eder.
Ama tek başına oturayım bir manzaraya da beni tetiklesin bir şiir yazayım fikri doğru bir fikir değil, doğru bir yöntem de değil. Benim için de şey değil.
Evet. Evet. Yani o hassasiyetle alakalı, şair duruşuyla alakalı bir şey.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ondan sonra bunun üstüne koymak, çalışmak değil mi hocam?
Kesinlikle.
Mesela sizce çalışmak bu işin neresinde? Yetenek neresinde? Çalışmak neresinde sizce?
Şimdi ismini hatırlayamıyorum. Biraz isim hafızam kötü. Yabancı bir yazarın şöyle bir şeyi var, sözü var. Bunu sık sık kendi aramızda da biz şey yaparız.
Hı hı.
Şöyle diyor: İlk mısra Tanrı'dan, gerisi çalışmak, matematiktir diyor.
Evet, onu kullanırım ben de.
Size bir şey veriliyor.
Hı hı.
Duyarlıysanız, bir duyarlılığınız varsa, gözlem yeteneğiniz, algılarınız açıksa size bir şey açılıyor.
Hı hı. Evet.
Bir mısra yazıyorsunuz veya işte biraz yazıyorsunuz örneğin. Ama sadece saf duygularla yazmak yeterli değil ki. Onu kurgulamanız gerekiyor, ses uyumuna bakmanız gerekiyor.
Evet. İşçilik lazım değil mi ona?
Kesinlikle. Yani sadece yazdım ve bitti, haydi çok güzel bir şiir oldu demek yeterli olmuyor.
Evet.
Masada kalan şiirler de oluyor, ameliyat masası gibi. Bir nevi ameliyata alıyorsunuz aslında siz.
Ya, evet.
Hastalığı gördünüz.
Evet.
Yatıralım haydi bakalım nesi var diye.
Evet.
Hasta kurtulabilir, ölebilir.
Evet.
O da çalışmaya, yetkinliğe bağlı. Tabii şöyle de bir şey var yani her gelen ilham, eğer ilham diyorsak buna, şiire dönüşecek, yazıya dönüşecek diye bir kaide de yok. O size başka bir tarafta besleyicilik katıyor.
Olabilir tabii.
Ya tecrübe de katıyor.
Hapsetmemek lazım sadece şiire, sadece denemeye, sadece hikâyeye.
Kesinlikle. Veya hiçbir şey de olmayabilir ondan. Ama bir başka şiiriniz, hikayeniz için size fikir verir veya taban hazırlar.
Evet. Hı hı.
Onu siz bir çalışırsınız ama ya bir türlü olmadı.
Evet, evet.
Çok güzel bir şeydi ama bir türlü matematiğini oturtamadım dediğinizde tabii ki de yırtıp atmak en güzeli.
Hı hı. Evet. Evet, evet.
Onu çöpe atın. Çöpte de yeni bir forma kavuşacaktır.
<chuckles> Eyvallah.